Selamlar dostlar. Galatasaray kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Derbiler peş peşe geliyor abi. Beşiktaş derbisini kazandık bir önceki bölümde. Bu bölümde de Trabzonspor deplasmanı var. Ama bizim için fark etmez. Kazanmamız lazım. Trabzonspor bizden bir sıra aşağıda. Onlar Trabzonspor'la puan farkımız 4. Bir maç eksiği var. Fenerbahçe ile de puan farkımız 1 ama onların da bir maç eksiği var. Fark etmez. Bizim maçları kazanmamız lazım arkadaşlar. 7-8 maçtır herhalde yenilmiyoruz. Daha doğrusu berabere bile kalmadık. 7-8 maçtır kazanıyoruz. Bu maçta kazanmamız lazım. Başka bir çıkarı yok. Hemen maçımıza geçelim. Güzel bir maç olsun. Galibiyetle bitsin.
Should have pulses racing. Every reason to believe this will be a thrilling.
Trabzonspor deplasmanı zor deplasman.
I'm Derek Ray.
Ama biz kendi oyunumuzu oynayıp kazanmak istiyoruz.
Sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Şöyle hemen bir maça geçelim.
And we have what we hope will be exciting league action coming up for you.
Bakalım maçın sonunda gülen taraf mı olacağız yoksa sinirden
Trabzonspor facing Galatasaray.
Well, thanks, Derek, as always.
patlayan taraf mı?
Full in possession.
Aferin evlat. İlk dakikadan yedik mi?
Having to take on the shot.
Neuer.
Now the keeper grabs it.
Rahat ol.
Very good victory in the last game against Beşiktaş.
Evet.
What do you expect this time around, Stuart?
Kerem çekti. Kerem vurdu terse. Attı golü Kerem. Tavana astı Kerem.
A very bright start to this one.
Nelson orada nefis bir müdahale yaptı. Oyuncuyu çıkarmadı abi. Nelson çıkarmadı adamı. Dönüşünde de golü attık.
Well, let's take another look.
Kerem çekti terse.
And wow, how cleanly does he hit that?
Astı tavana.
The keeper was never going to save it. What a goal that is.
Aferin oğlum. Kendine geldin ama biraz geç oldu. Lig bitti yani. Kerem attı, 1-0 öne geçtik. Dakika 13.
The ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Devam.
Down under no real pressure.
Kurbelo kaçırdı Kerem'i. Kerem ver oğlum Mertens'e.
Aktürkoğlu.
Mertens ver oğlum Okafor'a.
And attempting the through ball.
Okafor vur oğlum. 2 olsun. 2 oldu.
Two goals in rapid fire fashion and looking very comfortable here.
Okafor attı, 2 oldu. Çok rahat. Galatasaray artık bunu rutin haline getirdi abi.
Well, let's see this again.
Her maç 3-4 atıyor ama maçın başında ben söyledim arkadaşlar.
This is counter-attacking football at its very best. And when he gets onto it, he
Hemen şunu yine göstereyim. Garanti olsun. Şurada gördüğünüz gibi hepsi aynı. Şurada da bir ayar değiştirdik. Ha, şu tamam. Maçın başından belliydi zaten arkadaşlar. Çünkü
decides to go for power. It's a really emphatic finish.
yani çok fazla atak yaptıkları zaman benim oyun tarzımdan da olabilir, bilmiyorum.
Gives the keeper no chance.
So back underway with the lead standing at 2-0.
Çok fazla üstüme geldikleri zaman daha rahat çıkıyorum yani. Adamları daha rahat kaçırıyorum. Ama kapalı defansa biraz daha zor gol atıyorum normalde de.
Jean-Philippe Gbamin.
O yüzden bunların bana full baskı yapması benim için daha iyi yani.
Maximiliano Gomez. Visca gets target.
Okafor defansına yardım etti. Yunus. Yunus.
Okafor.
Nefis pas attı. Yunus indirdi mi?
Excellent ball over the top.
Yunus indirdi. Yok, Kerem indirdi, Yunus attı. Abi o kadar hızlı hareket ediyoruz ki kimin ne yaptığından haberim yok. Kaçırıyorum abi.
Fantastic
Arkadaş gördünüz değil mi? 3 pasta gittik.
Well, here's the replay. The pass over the top has just the right amount of pace on it, and the movement is so good that they end up with a 2-on-1 against the goalkeeper, who's completely exposed.
Çok iyi be. Kerem bıraktı. Yunus köşeye yuvarladı gitti. Dakika 26, 3-0.
Great play, really poor defending.
Herhalde farka gidecek. Öyle geliyor.
looking rather comfortable.
Koş oğlum Hamza. Aynen öyle Torreira.
Torreira.
Ver Hamza'ya. Vur Hamza.
And a fantastic diving save.
Of. Uğurcan nefis çıkardı. Nelson şöyle bir kanada doğru oynadı.
Sacha Boey.
Sacha Boey.
Now options are plenty.
Mertens. Bırak oğlum arkaya. Nefis attı yine. Mertens için artık bunlar normal şeyler abi. Bu şu golleri attığı zaman sevinmiyoruz. Teşekkürler canım. Benden de sana mucuk. Nefis attı arka direğe.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put it through.
Şu aşırtmaları çok rahat yapıyor. Yani şutu falan bayağı yüksek olduğu için arkadaşlar.
The vision to set up the chance is outstanding. And what about the finish?
Şuna baksana abi.
That requires so much technical ability to get that right.
Böyle bir iki gol daha vardı herhalde. Ve ilk yarı bitiyor mu? İlk yarı bitti.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İlk yarı bitti. İlk yarıda rahat bir oyunla 4-0 yaptık. Devam.
And so the second half commences here.
Torreira verdi topu.
And it was one-way traffic in the first half.
Malasya.
They're going to need all their time if they have designs on a comeback.
Curbelo. Abi yavaş kardeş. Kardeş. Sakin ol.
Gomez.
Oğlum at lan. Beyler. Hayır.
We wondered who was going to win the race.
Güzel. Hızlı hızlı hızlı.
The answer. And a more than decent showing from Dries Mertens in the first half, Stuart.
Mertens. Hadi oğlum kaçın.
I wonder what you made of what he put into the game.
Oğlum kaçsanıza.
Yes, he played well, hasn't he?
Malasya.
Obviously took his goal well, but his overall performance has been impressive too.
Malasya şöyle bir arka direğe doğru ortaya açtı. Yunus 5 yaptı.
Total for the day in superb scoring form.
Yunus attı, 5 oldu. Bak bak bak. Bak hareketlere bak. Aferin oğlum.
Well, here's the replay, and it all starts with delivery into the box, just begging someone to get on the end of it, which makes it a fairly simple finish in the end.
Aferin koçum. Yunus geldiği köşeye
It's a really good goal.
çok rahat, çok temiz bıraktı.
My goodness, it's so... Drake. And continues his run.
Abi Torreira var ya. Torreira bu işi bitirmiş.
And let's give credit to the defending.
Ver oğlum Okafor'a.
Well, that's a super over the top.
Okafor kaçtı. Okafor gidiyor.
Profit from here, you know.
Okafor. Okafor.
And read the danger magnificently.
O en son arkadan biraz gittin hocam.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
Onu sen görmedin ama bak hakkımızı yiyorsun ona göre.
Then
Nelson. Tek paslarla çıkıyor Galatasaray.
Sadiq.
Nefis pas attı.
Behind maybe.
Vur oğlum. Ah be.
Well, he just made it so predictable for the striker.
Mustafa Muhammed'in şutunu Uğurcan çıkardı. Ayak dışı vurdu bir de.
Just proved him a problem.
Deliye bak sen. Aha da gol.
Let's see about the delivery. And a super header.
Uğurcan bir kez daha çıkarıyor.
It looked as though it might be going in.
Aynen aynı şekil.
Well, another corner.
Şöyle.
Can they take advantage of this one?
Aynen öyle. Vur oğlum.
Not quite the clearance they were hoping for.
Yemedi. Dışa çıkar. Kurbelo. Atacağım mı lan? Oho!
Oh, keeper dealt with it.
Uğurcan kardeşim kendini geçen topu çıkarıyorsun ya. Şahin. Şahin, Cem Şahin miydi ya bu?
Can he deliver it with accuracy?
Aha. Attı mı? Muhammed attı.
Will be written as an own goal.
Muhammed attı. 6 oldu.
No wonder he's hanging his head.
Maç çok değişik yerlere gitti sayın seyirciler.
And they will make the change now. Nicely blocked, but he's got to get rid of it.
Koş, koş, koş. Koş. Aynen. Al onu.
Deserves credit for winning the ball back.
Hayır ya.
And this situation could be dangerous.
Kapat, kapat. Oğlum kapatsana. Güzel.
Well, it looks so promising, but a Giannini.
Evet. Hakem şöyle bir saatine bakıyor.
Bakasetas with it.
Ve maçı bitirdi.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
6-0 kazanıyoruz Trabzonspor deplasmanında.
Well, Derek, what a good performance that was.
Bu takım acayip yerlere gitti arkadaşlar.
They did most things right, and they're
Bu takım acayip yerlere gitti. Artık rakip falan tanımıyor. Gelene geçene. Şuna baksana abi ya. Çok güzel, çok güzel. Sıradaki maç Ümraniyespor'la. Kendi evimizde Ümraniyespor'la oynayacağız. Maçımıza geçelim. Şu maçı da kazanalım beyler. Evet arkadaşlar.
The floodlights shining down on the players as we speak.
İyi gidişatımızı, iyi oyunumuzu devam ettirmek istiyoruz.
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Taraftarımızın önünde şu maçı da kazanalım.
And we've got pulsating league action coming up for Florio Michel.
Haydi beyler. Haydi bakalım. Sakin ol.
Body in the way.
Kapat, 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 kapat. Alan verme, alan verme. Güzel.
Well, taken away, he won the ball.
Güzel, güzel, güzel. Koş, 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 koş.
Well, you can't really argue with what they've done at home so far in the league, and they'll hope to continue that today, Stuart.
Koş oğlum. Ver aşağıya. Yunus. Ver Okafor'a. Vur oğlum Okafor. Okafor anan avradını yine direkt. Yunus attı. Yunus. Abi Yunus acayip çalışıyor ya.
Scarcely have had an easier finish.
Adam geldi bak, pası verdi. Dönen topu da gitti kafayla tamamladı. Bir de Yunus yani. Helal olsun be.
Well, just watch this again. He's bright, he's hungry, and he's determined.
Okafor da full direkt çalışıyor.
That's a good finish.
Aferin lan Yunus. Yunus da bayağı gol attı ha.
So underway again here, 1-0 the score.
Abi takım 100 golü çok rahat geçecek ya. Zaten 84'tü. 84 gol varken Beşiktaş'a 4 tane attık herhalde. Trabzonspor'a da 6-0 bitmişti.
Florio Michel.
10 oldu.
Well, not The pass he had in mind.
Hızlı hızlı abicim ya. Ver şu pası. Aha gidiyor yine.
Must score!
Kim lan bu Michael?
Oh, that's textbook goalkeeping.
Michael hayırdır oğlum?
There, it's the right run, but he's made it too early.
Hamza. Hamza kanadı gördü. İndir oğlum. Nefis.
Mertens.
Mertens verdi Okafor'a.
Well, it could be on for him here.
Okafor. Ah be, biraz daha gitmem lazımdı ya.
And the goalkeeper on top of his game.
Well, it's great goalkeeping. What a big...
Much an option.
Hayır. Nefis aldı be.
So promising, nothing coming from it.
Nelson ya. Kerem yürü oğlum. Uç. Uç.
Mertens.
Mertens. Mertens. Girdi içeriye.
Well, the fans really want him to shoot.
Vur terse. Ah be.
And a wonderful diving save to deny the opportunity.
Serkan. Serkan Kırıntılı mı lan bu? Serkan Kırıntılı çıkardı.
And now the delivery. Well, that was quality.
Yuh yuh.
Last-ditch defending. And he clears the danger.
Oğlum manyak mısın ya? Neleri çıkartıyorsun ya? Hocam taç bizde. Değil.
Well, no surprise there.
Aferin oğlum. Kimsin sen?
Galatasaray have been in control over the last 15 minutes and look like...
Torreira. Aferin koçum. Hücumda çok adam olmayınca bizim de atak bulmamız biraz zorlaşıyor.
An effective challenge.
Malasya kapat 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 kapat.
Room to manoeuvre on the wing.
Kapat oğlum. Çok güzel. Hayır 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 hayır.
It's there for him. And quite simply, a wonderful chance was squandered.
Of.
A really intense pressure applied.
Hata benim.
Trying to really get at the opposition here.
Abi baskıya başladı manyaklar. Güzel. İndir.
Torreira.
Tek paslar.
On the ball, Noah Okafor.
Çok iyi.
Can they do something positive on the counter-attack?
Ver Hamza'ya. Dön Hamza. Ver oğlum.
But they dealt with the threat posed.
Ya abicim düzgün at şu pası ya.
So the whistle for half-time, and from the hosts very much.
Of. Vallahi kaptırmıştık ha. Bu maç zor beyler. Yani şu anda iyi gibi ama pozisyon bulamıyoruz. Bir maçın başlarında bulduk birkaç tane ama yani atmamız lazım.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
2-3'e atmazsak sıkıntıya girer. Kapat. Kapat Sacha Boey.
But he keeps going.
Kapat oğlum.
Now he must favour the cross.
Ya.
This could be the equaliser.
Hayır.
Oh, but he's missed it.
Of.
He's completely failed the test.
Well, that was...
Abi adamlar yine bak bunlar da baskıya başladı ha. Bunlar da baskıya başladı. Birazdan golü atarız. Derken attık bile.
Beautifully disguised ball, and he's in.
Çok belli oluyor abi.
And a goal to really bolster things for them.
Baskıya başladıkları anda golü atarım hemen.
Two in front.
Kerem attı. 2-0 oldu. Hafiften rahatladık çünkü bunların yine taktiği değişti.
Well, we can take another look now. Great interplay between the two of them to start.
Güzel savunma. Güzel savunma.
Oh, could be.
Of!
Great reflex action from Neuer.
Güzel. Aferin Neuer.
Perfect counter-attacking opportunity.
İyi kapattı.
Promising looking ball.
Hayır. Sacha Boey of. Nefis dokundu be.
Well, a piece of quick thinking by the keeper.
Evet, golü yedik herhalde beyler. Arkayı kapat. Arkayı kapat.
Firing it towards goal.
Hadi be.
Could be.
Hadi be.
They've got themselves back into it. A lifeline in this game.
Evet, sıkıntıya girdi beyler. Bir oyuncu değişikliği yapalım.
One.
Çok sıkıntıya girdi maç. Çünkü dakika 84 ve 2-1. Yani
Malacia. Well, by playing keep ball like this, they're keeping the opposition at bay.
ya bir gol atmamız lazım. Yoksa bunlar bizi bayağı bir patates eder.
Nelson.
Ver yenden.
A really vital interception.
Abi adam gibi versene şu pası ya. Adam gibi versene pası ya.
Can they hit on the break?
Hayır. Malasya. Ver oğlum onu.
All hands on deck.
Oha. Abi yemeyin.
Nice ball to switch the point of attack.
Yeme, hayır. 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 Vur. Vur.
Second kick. And that is that full time here, and par for the course, you might say, considering their excellent record here.
Of. Abi son dakikada var ya. Az kalsın yiyorduk.
Well, by
Of. Güzel. Güzel, bu maçı da kazandık. 2-1. Evet arkadaşlar, bu bölümdeki iki maçımızı da kazandık. Fenerbahçe'nin iki maç eksiği var. 2 puan altımızda ama o iki maçı da kazanır büyük ihtimalle yine. Ve yine 4 puan fark. Aynı devam ediyor. Yani şu saatten sonra şampiyonluk biraz zor gibi. Yani çok çok ekstra bir şeyler olması lazım. Biz maçlarımızı kazanalım yine de. Gerisine bakacağız. Önümüzdeki maç Alanyaspor maçıymış. Bir sonraki bölümde Alanyaspor maçıyla devam edeceğiz. Bu arada 101 gol olmuşuz. 100 golü de geçmişiz. Bizden sonra en fazla Fenerbahçe atmış. O da 69. Acayip gol atmışız. Yani çok gol atıyoruz. Zaten gol atmadan yana sıkıntımız yoktu da. Çok gol yediğimiz için sıkıntıya giriyorduk. Onu da çözdük. Gol de yemiyoruz doğru düzgün. Bakalım bundan sonraki bölümlerde ne olacak? Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.